Burak ortasını da yaptı. Açtı top Sneijder'e ama ters taraftan Sabri geldi. Bu kez o ortasını yapacak. Bir ortada Sabri'den dönen top. Yekta bıraktı. Selçuk vuramadı, ikinci hamle. Gol pozisyonu ve gol!
Sneijder attı.
Sneijder Galatasaray'ı 1-0 öne geçiriyor. 70. dakikada. Finalde Galatasaray önde. Wesley Sneijder golün altında imzası olan isim. Golün sevincini taraftarıyla paylaşıyor Sneijder. Dakika 70, Galatasaray 1-0 önde.
Eskişehir sporlu futbolcular biz bu işi götürürüz dediler. Tokadı yediler.
Ama yoruldular hocam.
<laughs> Büyük takım. Büyük takım. Büyük takım. Bak kaç kişiler.
Golde Yekta'nın büyük etkisi var.
Bak kaç kişiler bak.
Burada bir
Offside yok.
offside yok. Sneijder arkadan çıkan oyuncu, topla buluşan oyuncu değil mi hocam?
Evet. Evet. Sneijder offside pozisyonda değil. Net bir gol.
Tekrar tekrar ekrana geliyor Wesley Sneijder'in golü. 70. dakikada işte bu gol Galatasaray'ı finalde 1-0 öne geçiriyor değerli futbol severler.
Bakın.